Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar.
Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar.
Bugün gördüğünüz gibi Gökhan'la ee, ne oynuyoruz Gökhan?
Aynen. Neydi oyun adı?
Restaurant Tycoon iki.
Tycoon iki. Evet evet evet. Doğru, adam haklı beyler.
Aynen, bugün e, Gökhan'la beraber e, yeni bir oyuna başlıyoruz.
Evet.
Oyunumuzun adı Restaurant Tycoon iki. Oyunda restoran kuruyoruz, işte geliştiriyoruz falan, işte bildiğiniz restoran oyunu. E, bugün e, işte başlıyoruz oyuna yani. Biz önceden oynamıştık hatta bayağı bir.
Yani bayağı bir değil de yani daha böyle nasıl diyeyim bir yarım saat falan oynadık. Zaten level atlamamız kolay, zaten görüyorsunuz on dört levelim.
Aynen.
Bu paralar falan hepsi başlangıçta verdiği para.
E,
Hiç biz ekstra üstüne para koymadık.
hatta dükkanı bile hiçbir şey yapmadık şöyle.
Bak daha birinci gün.
Aynen. Yani benim bu dükkan bu arada şu an gördüğünüz dükkan e, şey benim dükkan yani hiç kasmadım, öyle duruyor sadece. Öyle arada giriyor da yani. Araba çağırmak için sadece açtım dükkanı. Gördüğünüz gibi e, tamam başlat, dükkanımızı şöyle açalım.
O zaman başlatıyorum dükkanı. Ben sana yetki verdim mi? Vermemişim.
Tamam.
Açtım.
Şöyle. Hatta paramızları iki tane daha şöyle koltuk atalım mı?
Atalım.
Hadi bakalım. Bu arada biz şöyle Mega Game Pass aldık Gökhan. Ee,
Arkadaşlar direkt şöyle göstereyim. Ha, ilk önce nerede o? Ha. Mega Game Pass aldık. Otomatik para toplama aldık. Bir de kazanç artışı aldık.
aynen. Onun dışında bir şey almadık zaten, başka önemli bir şey kalmadı.
Aynen, aşçımız Emir. Emir aşçı olacak.
Aynen.
Ben de yemek yapmayı gösteririm ama ben o kadar aşçılık yapmayacağım.
Şöyle alıyorsunuz şuradan sipariş. Şöyle bir stand var. Buraya geliyorsunuz. Şöyle buraya basıyorsunuz. Sonra D sağa gidiyor. Koyuyorsunuz ocağa.
Şöyle ben de göstereyim. Oğlum neden iki tane fırın var? Ha.
Bu arada Gökhan benden özendi.
Doğru.
Biraz kıyafetimi çaldı.
Oğlum sen demedin mi aynısını yapalım diye?
Ya Gökhan yani öyle dedin. Yani tam öyle dedin de yani.
Yani aslında şey yapacaktık arkadaşlar, nasıl diyeyim? E, ben e, benim hesap çalınmıştı. Benim bütün kıyafetlerim yoktu. Benim eskiden çok güzel karakterim vardı. O birazcık pahalı olduğu için takım elbise ve klasik bir şey yapayım dedim. Emir dedi işte gel e, benimkinin aynısı yap dedi, takım elbise de. Öyle oldu. Yaptık bir şeyler.
Yani aynen öyle.
Bu arada biz yani şöyle göstereyim size. Yemeklerin bazılarını fullledik. Amerika yemekleri, Türk yemekleri falan, içecekler de full.
Bu arada Türkiye ile başladık değil mi?
Yani Türkiye'de başladı. Aa dur, dükkanımızın ismini koyalım. Kebapçı Haydar yapalım mı?
Aynen öyle yapalım.
Kebapçı Haydar.
Yani videonun ismini de bulduk.
Nasıl? Kebapçı Haydar.
Tamamdır şöyle.
Haydar. Oldu mu? Ah be.
Şöyle hemen şöyle doğrayalım.
Pek de yapamadık.
Bu arada arkadaşlar bu tarz bu seri olacak yani birkaç beş bölüm falan sürer, beşe yakın değil mi?
Aynen.
beş bölüm falan sürer yani. Ya güzel olacağını düşünüyorsun. Böyle mini bir seri Roblox. Bu arada hiç Roblox çekmedik Gökhan'la. Ee,
Aynen. E, İlk olsun güzel olsun dedik. <laughs>
kuzu kebap kimin bunun? Bu arada biz Gökhan eskiden açmıştık ya, onlar hala duruyor mu yani? Ülke ülkeler.
Hı hı. Evet.
Açtığımız yemekler duruyor yani.
Eymen, ay ne Eymen'e Emir şunun ismini yapsana bak. Sansürleyip sansürleyip duruyor.
Hayır, Roblox'un bir sıkıntısı da bu.
Evet.
Yapacağım ben şimdi. Tam şu iki tane yemeği yapayım.
Neden sansürlüyor ki?
Ama anlamadım ama.
Evet, ben de alayım birazcık.
Yani biraz olabilir.
Aa, sen. Biz arkadaşlar aslında bunu kendi aramızda oynuyorduk. Ondan sonra şey oldu. Yani bu Mega Game Pass aldık. İlk düğün sonunu mu kursak? Ondan sonra şey geldi benim aklıma. Böyle bir tane bir bölüm çekeyim o zaman dedik. Ee, düğün sonu diye. Çok güzel olurdu da. Ondan sonra Emir dedi o zaman bütün seriyi çekelim baştan başlayalım dedi. Baştan başladık biz de.
Aynen.
Ama iyi ki de başlamışız. Güzel.
Aynen ya, güzel oldu böyle. Hiç Roblox çekmemiştik.
Aynen. Belki Roblox böyle izlenirse Roblox'tan devam edebiliriz.
Aynen, böyle izlenirse Gökhan dediği gibi. Yani hep böyle Roblox çekmeyiz de çekeriz yani sıklıkla.
Aynen. Ben ben pek Roblox seven birisi değilim.
Beğenilirse.
Ve her nasıl diyeyim her oyunu oynamam ama bazı oyunları var çok güzel.
Güzel oyun varsa böyle. Gerçekten yani. Öyle simulator falan çekmeyiz ama yani.
Aynen.
Ee, belki Retail Tycoon çekebiliriz bir ihtimal.
Simulator ne
Gökhan istemezse ben tek başıma çekerim.
olabilir bilmiyorum.
Yani bilmiyorum. Dur,
Tamam işte burada kebapçı Haydar olarak gözüküyor ya.
oldu değil mi bu arada? Ben yapmadım da.
Yok burada göz burada sansürlü gözüküyor da e, şu ayarlardan kebapçı Haydar gözüküyor.
Dur. Dur bak ben onu.
Aa bak benim aldığım müzik kitle duruyor. Elektro.
<laughs> Aynen. Şöyle dondurma kimin de? Şunun galiba. Yok, cheesecake bu. Tamam, şunu verelim. Bir tane e, cheesecake yapalım şöyle.
Kaç lira para var? yüz otuz.
Mouse'u döndürüyorsunuz burada yuvarlak şeklinde. Böyle S'ye basıyorsunuz. Sonra bir daha mouse'u döndürüyorsunuz.
Arkadaşlar biz oyunu ilk açtığımız zamanlar herkes baklava yiyordu. Yani o kadar baklava biz baklava ile ünlendik böyle.
Aynen. <laughs> Aynen.
<laughs>
Gerçekten yani.
Cheesecake kim istiyor? Buyur ablam.
Yani bu arada arkadaşlar e, biz önce <laughs> ama bir çıkayım lan.
Abi kıymalı. <laughs>
Ay. Ama biz şey yapmıştık. Bu önceki seride kurye aldık arkadaşlar. Bu seride yani alırız da yani şey olsun diye. E, sonlarda alırız büyük ihtimal. Çünkü hiçbir şey yaramıyor.
Aynen çünkü aynen.
Kazanç sağlamıyorsun yani.
Bir gidiyorsun on altı lira para veriyorsun on altı.
Aynen gittiğine değmiyor.
Burada zaten bir masa sana on altı lira bırakıyor.
Onun yerine araba paketi açarız, o araba şey var ya.
Bir de onu aynen aynen arabaya şey. Biz onu açmadık bu arada.
Aynen aynen onu açmadık. İlk önce şey açmıştık. İkinci kat biraz pahalı.
Evet sekiz bin lira ya.
Olsun, sıkıntı yok.
Şey yapalım mı? Ee, dur bir şöyle yapalım bir.
Ne?
Şu ablalar bir gitsin. İlk bugün bir bitsin şey yapacağım. Hatta dükkanı kapatalım. Başka müşteri gelmesin bunlar gittikten sonra. Parayı otomatik toplama yapmamız iyi ya.
Şöyle hızlı bir şekilde yapalım. Aynen aynen ya, hiç uğraşmıyorsun.
Arkadaşlar şimdi e, bu oyunda garson alabiliyorsun ama garson şeyi toplamıyor.
Paraya.
Aynen parayı toplamıyor. Parayı her türlü siz topluyorsunuz. Yani o yüzden yani biz de A F K kalmak için A F K kalacaktık aslında. Sonra işte bu çıktı. Daha yeni aldık biz de o paketi falan. Bak şu arkadaşlar nasıl diyeyim? Ha, dur lan.
Da hatta işte aldık direkt buraya başladık.
Aynen. Şu otomatik para toplamayı bir yarım saat falan önce aldık. Şu Mega Game Pass aldık. Daha hiç kullanmadık. Bir de şu kazanç artışı var işte.
Aynen. Aa, daha kolay olsun. En azından biraz daha kısa sürsün yani. Hani çok uzun sürerse sıkar milleti diye.
Aynen. Hı hı.
Yani zaten şey arkadaşlar bu arada Robux alacaksanız Microsoft'ta Microsoft'tan almanızı öneririm. Çok ucuz. <laughs> Reklam değil bu arada.
<laughs>
<laughs> Re- abi, reklam verirseniz sevinirim bu arada. Ee, <laughs> reklam değil ama Microsoft Store'dan almanızı öneririm arkadaşlar. Çok ucuza geliyor. seksen Robux iki lira. Yani e, bayağı ucuza geliyor. Ben de oradan aldım bu arada. Gökhan da oradan aldı.
Ben bilmiyordum. Ben bilmiyordum. Bugün öğrendim.
Aynen.
Aldıktan sonra.
Aynen. Ee, yani alacaksanız Robux oradan almanızı tavsiye ederim sizin.
Ben yetmiş liraya aldım. Ondan sonra Emir gel dedi ki bana. Microsoft Store'dan mı aldın dedi. Ben de hayır dedim. Dedi orada orada otuz liraydı dedi. Keşke oradan alsaydım dedi.
Yani orada ucuz ama bayağı.
Ben, ben şok. Ben şok. Ben, ben manşet.
Yani birazcık öyle oldu. Ama ucuz bayağı yani. Yani yok- yoksa ben bu karakteri hayatta dizemezdim yani. İmkansızdı yani. Ben
Ya ya.
iyi gidiyoruz yani. Neyse böyle devam işte.
Ay ay.
Bir dakika bak ben oyuncak açmıştım. Aa oyuncaklar da hala duruyor. Oyuncaklar ne işe yarıyor ki ya?
Ne oyuncağı lan?
Ben hala anlamadım. Bildiğin oyuncak aldım ama ne işe yarıyor bilmiyorum.
Bu arada bu şey var ya, yani bu serinin videoları büyük ihtimal çok uzun uzun olmaz, böyle on beş dakika falan.
Aynen. Emir, kaplan sushi mi yoksa dondurma çocuk menüsü mü?
Ee, dondurma çocuk menüsü bence.
Okey.
Ee, öyle yani, tamamdır, güzel.
Hadi ablam siz de yiyin gidin de şu dükkanı halledelim biz.
<laughs> Yalnız ikimizin aynı ya, garip geldi lan. Arka, arkadaşlar Gökhan eskiden sadece donla geziyordu onun hesabı çalındığı için.
Değil mi ben de? Evet benim kalpli bir tane donum vardı. beş Robux almıştım.
O, o da gitti.
O da gitti. Sonra kla- böyle çıplak go- dolaşmaya başladım.
Yapacak bir şey yok. Yani böyle böyle bu
Hadi ablam hadi. Emir, Emir adamlara baktı gözünün içine bakalım adamlar kesin diye.
Ee, arkadaşlar bu arada bu seriyi beğenirseniz e, Retail Tycoon'da çekebilirim istiyorsanız tabii ki yani. O yüzden like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar yani. İlk defa Roblox çekiyoruz. Lan arabamın üstünde niye tepeniyorsun lan?
Ya, ya görün bakalım.
Hayırdır oğlum? Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada Camaro'm var. Şöyle.
Hı, evet Emir oyuna para yatırmış.
He. Neydi? Dur bir dakika, hatta göstereyim şöyle. elli elmas almıştım galiba aynen. Bir de o zaman on beş Robux'tu, pahalanmış ya.
Bakalım arabalar nerede Emir arabalar?
Arabalar nerede?
Heh, buldum.
Şeyde aynen.
Kamara kırk elmas. Oğlum ben alırım lan bunu. Hem de hiç şey yapmadan. Hiç Robux almadan.
Evet.
Oo. Oo.
Tamam. Sen dükkan mı düzenliyorsun?
Emir hazır mısın?
Hazırım. O şey mi koyacaksın düğün masasına?
Evet. Oğlum dükkana zor sığdı lan.
Oğlum sığmıyor ki oğlum, sığmıyor.
Değil mi?
E,
Şuralardan azıcık ittirdik mutfağa.
hatta mutfağı biraz ittirirsek sığar mı lan? Dur bir dakika deneyeyim.
İttir bakalım.
Şöyle yapsak. Lan.
<laughs> Ne yaptın Emir? Abi kalk yerine yat.
A- abi kalksa. Lan ne oldu?
Hah.
Lan oğlum. Benim şey nereye gitti? Tövbe olsun, ne oluyor?
<laughs> Ne oluyor lan?
Oğlum. Aa, aynı anda şey yapınca böyle oluyor. Buga giriyor. Sen koy, tamam. Ben de koyayım şöyle. Tamam. Sığdırdık.
Dur.
Lan yanlışlıkla sattım galiba ben.
Ne yap? Tamam on lira zaten.
Yo satmadım lan, dur bir dakika.
Ya Emir bir dur bir dokunma bir.
Ay oğlum sen yaptın.
Lan bir dokunma bir.
<laughs>
<laughs>
Şu yemek yapma alanına bak ya Allah aşkına.
Harbiden oğlum. Klostrofobik kriz geçireceğim şimdi.
Aynen Kolostafobrik. Oğlum dur bir dakika lan.
Kaç lira var? üç yüz altmış sekiz.
Şöyle yapsak. Oğlum biz niye uğraşıyoruz ki?
Sandalye. Dur lan.
Şöyle şuraya çek abi.
Yanlış yaptım.
Biz niye uğraşıyoruz?
Aynen.
Aynen şöyle geniş.
Yok.
O bak şuradakileri birazcık öne getir istiyorsan sen bilirsin.
Yoksa klostrofobik kriz geçireceğiz.
<laughs>
Tamamdır, iyi güzel tamam.
Hangi sandalyeden koyalım?
En ucuzundan koy işte ya, şu an şey yapmayız. Hatta şey yapalım ya, daha iyiye gelmiyor mu? Bu şey var ya, sinema koltuğu gibi. Yapmaya başladım bile neyse.
Ha hayır hayır. Şey daha ucuza gelmiyor.
Daha ucuza gelmiyor değil mi? Aynı fiyata geliyor ya.
Ha. Emir bitti.
Harbi mi diyorsun?
Para bitti. Para bitti.
Harbi mi diyorsun?
Ha, dur. O, lan. Allah Allah. Allah Allah.
Olsun, buna da şükür oğlum, kaç kişi gelebiliyor?
Heh. on iki.
Maşallah.
Açıyorum dükkanı.
Aç.
Açtım.
Para, para geldiği anda oğlum dur bir dakika bakalım.
<laughs>
Lütfen on iki kişi gelsin direkt.
Harbiden on iki kişi gelsin ne olur. <laughs>
Oğlum bunlar ka
Oğlum sürü lan bunlar, sürü sürü.
o on bir kişi lan. <laughs> Okul gezisi.
<laughs> Oğlum bu ne lan böyle?
Yalnız bu arada bu bundan çok fena kazanç sağlarız ha.
Evet. Bir de masa on lira oğlum. on lira masa.
Gökhan bir de biz fazladan kazanç sağlıyoruz ya, o nasıl oluyor?
Yani bilmiyorum ki iki katı falan para veriyor herhalde.
Galiba bir yüz lira iki yüz lira, of Gökhan.
Of, temiz para.
Çok temiz para ger.
Enayi malı.
Gerçekten bu arada. Ha.
Emir sen Emir gel hadi gel. Bak ben de yemek yapacağım gel.
Bu, bu arada bir aşçı mı alsak ya biraz?
Lan nerede benim mutfağım ha?
En azından biraz daha hızlı şey yaparız yani.
Ha, İlk gelen parayla aşçı alalım bence.
Bence de. Baksana şöyle müşteriyle dip dibe şey yapıyorum ya.
<laughs> A- Abla düşsene, adam sesleniyor oradan. Abi yemek hazır mı?
Ama bir çıkayım ben. Ay, şunları şuraya koyalım şöyle. Okul gezisi yapmışlar. Bura
Var bak şimdi bak bunu, onlar şu an tatlı yiyor ha. E, İşte atıştırmak yiyor. Birazdan öyle bir yemek yiyecekler ki yetişemeyeceğiz.
birikecek bu arada. Ha aynen bu arada. Dur ben şun, şunları alayım. Izgara mısır. Şey bu çoklu götürmeyi ne zaman açıyoruz?
yüz lira açarız birazdan.
Ha yüz lira mı? Onu bir ara açalım ya.
Hı, tamam.
Çok rahat ediyoruz.
Aynen.
Ben iki saattir koymaya çalışıyorum ya. Nacho'yu al abi. Nacho kimin nacho bunun? Yap kaptan yap, sarımsaklı ekmek kimin?
Arkadaşlar oyunda böyle e, değişik değişik ülkeler var. O ülkelerin hepsini yapmak istiyoruz biz. Hepsinin yemeklerini yapmak istiyoruz.
Aynen ya. Biz zaten çoğunu yaptık.
Öyle bir hedefim yok. dört tane mi ne yaptık? Daha on tane falan var.
Ha. Ha, olsun. Şöyle nacho.
Ahmet Küçük kıymalı.
Aynen öyle. Ama bir çıkayım hemen. Kardeşler lahmacun.
<laughs> Hadi, hadi sen yemek yap hadi sen yap işini.
Kuzu, kuzu, kuzu kebap kimin kuzu kebap? Şunun.
Kaç tane var? Dört tane. İki ben iki sen.
Tamam aldım. Ha, bir tane daha. Lan yanlışlıkla alamadım ya. Kaldı bir tane, yapacak bir şey yok. Dediğim gibi böyle
Kar- kardeşler ram ne demiştin? Kardeşler kebap yapalım mı ismimizi?
olabilir bu arada. Abi bir buçuk kıymalı.
<laughs> Çok iyi söylüyor ya. Bu arada Emir'in üstünü beğenenler aşağıya yazsın. Bir buçuk kıymalı.
Aynen.
Yeni, yeni logomuz bu olursa bir buçuk kıymalı.
Aynen. Bu arada e, videoyu izliyorsanız arkadaşlar, ay, bir yoruma bir buçuk kıymalı yazarsanız sevinirim gerçekten yani.
Videoyu buraya kadar izleyenler yoruma bir buçuk kıymalı.
Aynen.
Of Emir, Emir, Emir şunları görüyor musun?
Dur bir dakika, şu an göremiyorum. Ne? Gökhan. Var ya burada tanesi on altı dolar bu arada bunların neredeyse.
Evet, evet sen yemek yap ben şunları hemen götüreyim.
Oo Gökhan bu ne? Gökhan çok fena birikti.
Ya.
Yapabildiğimin en hızlısını yapıyorum. Bu arada iki yüz üç yüz liraya kadar çıkabilir Gökhan orası.
Oğlum üç yüz liraya geçer bu arada hepsini yaptıktan sonra.
Evet su falan.
Tamam.
Aa biz şey su şey koymadık.
Aa aynen içecek şeyi koymadık.
Ondan koysana sen para varsa.
Yok oğlum sekiz lira para var.
<laughs>
<laughs> Dilenciye versek abi ben sana vereyim der.
Harbi bu arada. Yapacak bir şey yok. Şöyle hamurumuzu yoğuralım.
Kebap kim istiyor kebap? Hı.
Şöyle fırına atalım.
Ahmet Küçük kıymalı.
Aynen. Ama bir buçuk koymadan.
Bakayım video kaç dakika olmuş? on altı dakika olmuş.
Ne?
on altı dakika olmuş video.
Ne ara oldu lan o kadar?
Değil mi? Bana da öyle geldi.
O zaman e, şu müşteriler kalksın, videoyu bitirelim.
Ha şu masadan kaç lira gelecek ona bakalım.
Aynen, merak edilen soru.
Ondan sonra <laughs>
E, o zaman dükkanı kapat sen Gökhan.
tamam ben şu an yemek yapıyorum kapatamam.
Tamam şu şey bitsin yemek. Lan dur bir dakika. Aman bu kalksın, tamamdır. Şunları götüreyim. Sosisli sandviç.
Ahmet Küçük kıymalı.
İyi. Şöyle. Bu arada video dışında biraz A F K bırakırız. Hiçbir şey yapmayız. Sadece biraz para kassın.
Aynen ya para kasmak lazım.
Aynen.
Videodan zevk. Aa, biz var ya videoda para kassak oho.
Çok uzun sürer. En az on beş bölüm falan sürer yani.
Arkadaşlar bizim önceki dükkan e, şey her şey açılmıştı. E, bütün yükseltmeler vardı. İçeride e, yürünecek yer yoktu ama. Her yer ve masaydı.
Aynen.
<laughs> Ana baba gibi, günü gibi bir şeydi yani.
Klostrofobik krizi geçiriyorduk yemin ediyorum.
Böyle şey yapacaktık. Üst üste masalar koyacaktık da işte tavana böyle masa falan koyacaktık da yer çekimi olduğu aklıma geldi.
Aynen ya. Yer çekim olmasaydı oraya da masa koyar.
<laughs> Sushi açtım.
Ya, ya iyi.
Hemen şöyle dükkanımızı kapatalım.
Taco çocuk. Şunu şuraya ver. Tamamdır.
Ay yetmiş dokuz lira oldu.
Ve tamamdır. Bu masayı bitirdik Gökhan.
Bunlar bir de tatlı yiyecek ha Emir.
Aa, evet evet. Birlikte yemek yapalım da daha hızlı olsun ya.
Tamam hadi. yüz liraya bir aşçı alayım mı?
Bunlar şimdi... Ne? Yok ya, şu an gerek yok.
yüz lira iki yüz liraymış zaten.
Biraz daha para kasalım da. Hı.
<laughs> Ona bile yetmiyor orası.
Aa, dur bak bir tane yemek var. Şunu şey yapayım ben. Carbonara soslu spagetti. Hemen şu spagettimizi pişirelim. Salçamızı ekleyelim. Biraz da ne ekliyoruz bilmiyorum. Tamamdır. Carbonara soslu spagetti.
Ben Allah yapıyorum.
Oğlum daha bir sürü şey lazım. Biz ha, sen yapıyormuşsun, tamam. Cheesecake kim istiyor siz? Pizza, pizza kaptan. Kurabiye, kurabiye, lokum, dondurma, donut, kurabiye. Sipariş birikti Gökhan. Al, aldım yarısını.
Ne? Al bakalım. Ben de aldım.
Sen şu şeyleri götürsene Gökhan. Bir birkaç tane vardı.
Ben başladım ama yemek yapmaya.
Ha, tamam.
Şu yemek yapmadan çıkamıyoruz ya, o değişik bir şey ya.
Biraz sıkıntı ya.
Hı hı.
Aynen. Onun dışında oyun güzel bu arada. Dediğim gibi Roblox severseniz ve bu oyunu severseniz aşağıya yorum atmayı unutmayın. Ee, dediğim gibi severseniz Retail Tycoon'a da başlayacağım bundan sonra. Bu arada Dying Light serimizde, yani benim serimde devam ediyor e, bildiğiniz üzere.
Aynen biz e, şey yarın bu akşam büyük ihtimalle şey yaparız. Emir'le onun üçüncü bölümünü çekeriz Emir için. Ben büyük ihtimalle kendi kanalıma atmam. E, onu izlemek isteyenler varsa Emir'in kanalı ankette var. İşte sağ, sağ üstte var.
Yani e, ben size söylememiştim. Gökhan bir anda söylemiş oldu. Neyse söylemiş olayım. E, üçüncü bölümde Gökhan gelecek arkadaşlar. Üçüncü bölüm neden kısa olduğunu da anlamışsınızdır. Öyle yani. Üçüncü bölümde Gökhan gelecek ve Dying Light'a devam edeceğiz. Gökhan bitirdi bu arada Dying Light'ı.
Aynen biz e, bitirdik aslında. Emir de oynayacaktı. Emir'in bu aralar sınavı olduğu için o gelemedi.
Aynen.
Biz de başka birisiyle bitirdik.
Aynen. Onun dışında. Bu arada tek kişi bayağı zorlanacağım için Gökhan'ı çağırdım. Bir de eğlenceli olur.
Aynen.
Tek başıma biraz da sıkıcı oluyor.
Aynen.
Onun dışında güzel. Bu arada biz bu masayı bitiririz. Ee, sadece bu masayı bitiririz. Bir, bir daha A F K bırakırız. Başka bir şey yapmayız büyük ihtimal.
Hatta bitireyim ben masayı şimdi.
Para varsa bitir.
Bitiriyorum bak.
Buraya böyle geniş masa on bitti lan para.
Yine bütün kalma, kaldı Gökhan, gördün mü?
bir, iki, üç, dört.
Bak normalde buraya yüz elli lira falan vermemiz lazım.
dört tane yüzde.
iki yüz yetmiş sekiz lira.
Oh. Allah.
Temiz para. Şurayı bitirsen şuraya. Gözüm kaldı.
<laughs> yirmi kişilik Emir, yirmi yirmi.
Oğlum hala istiyor bak. Donut istiyor ya. yirmi mi?
Ha.
Gökhan bir kere yirmi kişi geldiğini istesen bir de hepsi aynı anda yemek istiyor.
Of. <laughs> Düşünsene bundan dört tane falan yapıyoruz böyle.
Bu arada bu arada dört tane falan dükkanı götürür.
Oğlum. Çok iyi lan.
Harbi Mega Game Pass güzelmiş. Şöyle donutumuzu da verelim ablamızın.
Biz ilk başta böyle alsak mı almasak mı diye böyle bir kararsız kaldık. Ondan sonra Emir'e de almadı. Ben dedim alacağım lan dedim, aldım.
Oğlum ben alma mı dedim? Hadi al dedim ya.
Sen alma dedin. Ben alma diye anladım.
Hayır ya.
<laughs> İkimiz de birbirimizi anlamıyoruz ya. Ne değişik bir şey.
Harbi. Ay bir çıkayım bana.
Tövbe tövbe.
Ablacım hadi gidin bak videoyu kapatacağız.
<laughs>
Şöyle bulaşıklarınızı toplayalım.
Oha. Lan ben adam restoran ya önüne otopark yapmış sandım.
Ha kırk bir lira bu, bu güzel, normalde o yirmi lira on altı lira falan tutuyor normalde.
Aynen.
on altı yirmi lira falan gayet iyi ya. Hem fazladan para da geliyor. Gel ee, vi-, şu restoranımızın önünde videomuzu bitirelim.
Hatta dur ben bir şef alayım da. Ondan sonra bir dahaki videoda şey olmaz. Zaten şef almak lazım.
Aynen. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, bu tarz videoların devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, ikimizin kanalında.
Kendinize iyi bakın.
İkimizin kanalında abone olmayı unutmayın.
Aynen. Aynen.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Evet.
Hoşça kalın.
Hoşça kal.